Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün lezzetinden çatlamış browni tarzında harika bir kurabiye tarifim var. Hemen yapımına geçeyim. Kabımızın içine yumurta ve şekeri alalım. Çırpma teliyle çırpalım. Üzerine sıvı yağ ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Kakaoyu ekleyip tekrar çırpalım. Son olarak un, kabartma tozu ve vanilyayı ekliyoruz. Yalnız eklemeden önce muhakkak eleyin. Bir çay kaşığının ucu ile tuz ekliyoruz ve tüm malzemeler iyice karışana kadar yoğuralım. Hamurumuz kurabiye hamuru kadar sert ve tok olmayacak arkadaşlar. O kıvamdan biraz daha cıvık bir hamur elde ediyoruz. Vereceğim un ölçüsünden kesinlikle fazla un eklemeyin arkadaşlar. Normal kurabiye hamuruna göre biraz cıvık olduğunu belirtmiştim. Ama fırında yayılıp çatlamasını sağlayan şey ise hamurun böyle olması. Hamuru streç film ile kapattıktan sonra buzdolabına koyalım. En az iki saat kadar dinlendiriyoruz. Mümkün ise bir gece dinlendirelim. Hamurunu akşamdan yoğurup sabahleyin şekil vermeye başladım. Evet, bakın artık hamurumuz kendine gelmiş, iyice toparlanmış. Hamurdan cevizden biraz daha küçük parçalar koparıp yuvarlayalım. Hamur dinlendiği için sert bir kıvam aldı. Elinizle eğer almak zor olursa bir tatlı kaşığı ile hamurdan parçalar alabilirsiniz. Koparmış olduğumuz parçaları elimizde yuvarlayıp pudra şekerine buluyoruz. Yalnız tepsiye dizerken kesinlikle bitişik dizmeyin. En az iki üç santim kadar aralıklarla fırın tepsisine dizin. Görüntüsüyle içimizi açan bir kurabiye ve yapımı da oldukça keyifli. En güzel yanı da mutfağımızda her zaman elimizin altında bulunan malzemelerle kolaylıkla hazırlanıyor olması, İçine tereyağı yerine sıvı yağının giriyor olması da ayrı bir hafiflik veriyor kurabiyemize. Vermiş olacağım ölçülerden toplam otuz beş tane kurabiye çıkıyor. Tüm hamurumuz bitene kadar aynı şekilde yapıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on iki on dört dakika kadar pişiriyoruz. Bakın fırına koyduktan sonra kurabiyemiz hamurun özelliğinden dolayı yayılıp çatlamaya başladı. Eğer içinin yumuşak brownie kek gibi olmasını istiyorsanız daha fazla kurutmadan alın fırından. Kurabiyemizin üzerinin hafif sert olması yeterli arkadaşlar.
Soğuduktan sonra servis tabağına alıp ister çayınızın yanında ister kahvenizin yanında afiyetle yiyebilirsiniz. Yoğun kakaosu ile lezzetli bir kurabiye. Bu tarifimi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.